Bir varmış bir yokmuş. Uçsuz bucaksız, yemyeşil bir ormanın kıyısında yumuşacık çimenlerin üzerine kurulmuş minik bir tavşan yuvasında yaşayan Tonton adında bir tavşan varmış. Tonton'un tüyleri kar gibi beyaz, patileri pamuk kadar yumuşakmış. Ne var ki Tonton'un huyu tüyleri kadar hafif değilmiş. O, ormanın en tembel, en rahatına düşkün tavşanıymış. Günleri gölgede uyuyarak, bulutları izleyerek, çimenlerin tadına bakarak geçirirmiş. Sabah güneşi doğarken değil, neredeyse batarken gözlerini aralarmış. Ona göre çalışmak gereksizmiş. Zaten doğa bize her şeyi veriyor, niye yorulalım ki, dermiş kendi kendine. Aynı ormanda minik ama çok zeki ve çalışkan bir karınca yaşarmış. Zıpır karınca. Zıpır sabah gün doğarken yuvadan çıkar, diğer karıncalarla birlikte yiyecek arar, kırıntı taşır, yuvasını düzenler, plan yapar ve akşam güneşi batarken yorgun ama huzurlu bir şekilde yuvasına dönermiş. Bir sabah Tonton gözlerini ovuşturarak inleyerek uyanmış. Tam esneyip tekrar gölgesine kıvrılacakken Zıpır'ı görmüş. Karınca koca bir ayçiçeği tohumuyla zorlukla ilerliyormuş. Tavşan kahkaha atmış. "Hey Zıpır, bu saatte çalışmak da neyin nesi? Gel buraya, otur yanıma. Şuradaki bulut koca bir kediye benziyor. Seyretmek çok eğlenceli," demiş. Zıpır biraz durup Tonton'a bakmış. Nefes nefeseymiş ama gülümsemeyi ihmal etmemiş. "Günaydın Tonton. Bulutlar güzel olabilir ama bizim de sorumluluklarımız var. Yiyeceklerimizi şimdi toplamazsak kışın ne yeriz? Kardan dondurma mı?" diye cevap vermiş Tonton'a. Tonton tembelce esneyip gözlerini kapatmış. "Kışa daha çok var. Hem ben hızlıyım. Bir sıçrayışta 3 otluk geçerim. İstediğim zaman toplarım. Şimdi hayatın tadını çıkarıyorum," demiş.
Zıpır ciddi bir sesle karşılık vermiş. Tonton, hız başka şeydir, hazırlıklı olmak başka. Ben çalışıyorum çünkü kendimi ve kolonimi düşünüyorum. Hepimiz kışı birlikte atlatacağız. Doğada hazırlıksız olan ayakta kalamaz diye cevap vermiş. Tonton alaycı bir şekilde kafasını sallamış. Karınca gibi düşünmeye hiç niyetim yok. Ben tavşanım, doğam böyle diyerek uykusuna geri dönmüş. Zıpır derin bir nefes almış. Daha fazla bir şey demeden tohumu taşımaya devam etmiş. Aradan aylar geçmiş, sonbahar gelmiş. Yapraklar sararıp dökülmeye başlamış. Ormanda serin rüzgarlar esmiş. Zıpır ve arkadaşları sabah akşam yiyecek taşımaya devam etmiş. Tonton ise hala aynı rahatlıkta yaşamış. Bir gün Zıpır yine yiyecek taşıyorken Tonton onu tekrar çağırmış. Hey Zıpır, bak sana bir soru. Tüm gün çalışıyorsun. Peki hiç oynuyor musun? Hiç keyif aldığın bir an yok mu? Zıpır gülümsemiş, tohumunu yere bırakmış. Elbette keyif aldığım anlar var. Ama biliyor musun, çalışmak da keyif verir bazen. Özellikle yarın için bir şeyler hazırlamak, başkalarına faydalı olmak. Ve sonra yağmurlu bir kış gününde sıcacık yuvamda karnım tokken kitap okumak da keyif verir diye cevap vermiş. Tonton biraz düşünmüş ama sonra sırtını ağaca yaslayarak tekrar uyumuş. Ve bir sabah gökyüzü bembeyaz olmuş. Kar taneleri dans eder gibi yere düşüyormuş. Tonton'un tüyleri buz gibi soğukla titremeye başlamış. Çimenlerin altında yiyecek kalmamış. Kuru otlar bile donmuş. Tavşan şaşkın ve korku içinde ormanda dolaşmaya başlamış. Aç, üşümüş ve yorgunmuş. Sonunda Zıpır'ın yuvasının olduğu tepeye varmış. Zorlukla yürüyerek karınca yuvasının minik kapısını tıklatmış. Kapı açıldığında Zıpır'ı görmüş. Sıcacık içeriden gelen buğulu hava Tonton'un yüzüne vurmuş. Zıpır, ben çok üşüyorum. Karnım da aç. Sana zamanında kulak asmamıştım. Şimdi ne olursun bana yardım eder misin? Demiş gözleri dolarak ve sesi titreyerek. Zıpır bir an düşünmüş. Tonton'a bakmış. Artık kibirli bakışlarından eser yokmuş. Gözlerinde pişmanlık, yüzünde yorgunluk varmış. İçeri gel Tonton. Ama şunu bil ki bu yardım dostluktandır. Bahar geldiğinde değişmeye hazır olacaksın, değil mi?
Tonton başını sallamış. Söz veriyorum, bahar gelsin ilk işim tarlaya çıkmak olacak. Ve bahar geldiğinde Tonton sabah güneşiyle uyanmış. Bu defa uykuya dönmemiş. Zıpır'ın yanına koşmuş. Hadi Zıpır, bugün ne taşıyoruz? Tohum mu ot mu? Hem de sırtımda, demiş gülümseyerek. Zıpır da ona gülümsemiş. Hoş geldin Tonton. Artık gerçek anlamda aramıza katıldın. O günden sonra tavşan Tonton ormanın en çalışkan hayvanlarından biri olmuş. Arada bir bulutlara bakıp hayal kurmayı da ihmal etmemiş. Ama artık hayalleri emekle büyüyen umutlarla doluymuş.